Şimdi ben ne yapacağım ya? Nereye gitsem acaba? Hı hı. Evet, alev makinesi önden çok hasar atmaz. Ya zırh kalınlığına göre. Verdiği şey beş tane tamir, beş sağlık kiti, beş yangın. Komik ya vallahi harbiden. Çok pintiler be abi. Aşırı pintiler. Mars etkinliği sırasında Mirtankov
Şekil tankmış ha.
iki yüz altmış bir tabii canım.
Top namlusu çok hoşuma gitti.
Oyundaki oyundaki en ağır top bunda. on yedi ton. on yedi ton. Küsuratı da var. <laughs> Kola nişan alsam hasar atar mı peki? Atar. Ama sağ klik yap. He, aynen öyle. Ver. Doğru diyorsun. Niye yapmıyor öyle? Keşke yapsa. Mesela Panther seksen sekiz ver abi. En kötü sekiz tierlerden biri mesela. Ver. Ne olacak? Neren eksilir? Garajında olana da altın karşılığını ver. Hadi yarısını ver mesela. Misal diyelim sekiz K altınsa dört K altın ver o adama da, ne olacak yani? Zamanda para verip almıştır misal. Hani. Adamların yüzünü güldür abi. Hep bana hep bana yapıyor bot. Mirtankov Mars etkinliği sırasında bir yayın mevzusu yapmıştı. Baya kutu veriyordu. Bildiğin etkinlik kutusu. Ama otomatik açıyordu kutuları. O yüzden ne çıktığını anlamıyordum. Sonra sonra fark ettim. Sağ altta çıkıyormuş oyuna giriş yapınca. İşte şu çıktı, bu çıktı. Ee, Tamer. Görüyorsun değil mi tepeyi?
Görüyorum abi.
Kesinlikle. Mesela şey yapması lazım. Bana çıktı ya abi, şu yeşil kutular vardı bir ara. Yonca etkinliği falan filan. yedi yüz elli iki çıkmıştı. Dedim hatta WoT'un bana yaptığı bu zamana kadar en büyük ikinci kıyak diye. Of be, o nasıl bir atış esedi ya. Ah! Ah! Mesela garanti bir tank çıkacak. Kutu verecek. Herkese garanti bir tank. Rastgele ne çıkarsa artık. Ver abi, insanların yüzü gülsün. Her oyuncu para vermek zorunda mı yani bu oyunu? Biraz bir vurdu artı, çok güzel. Ben biraz şu an tehlikeli sulardayım. B Z boş ver abicim. Ben kep savunmasına döneceğim Tamer. Sağ kanat patlamış. Sağ kanatta kimse kalmamış. Üstü savunmamız lazım. Hmm. Aynen. Siteye giriyorsun, bir şey alıyorsun falan günlük. Hatırlıyorum onu. Hatta onu şey yapmıştım, fark etmiştim. Alıyordum her gün girip. Her gün değil, bir kere girdim aldım. Sonra unuttum. Tankı olana telafi yaptılar mı acaba? Tamer T altmış ikiye bakıyor musun?
Abi palet giderse çok güzel olur ya.
Palette.
on saniyem var.
Yine palette. Tam hallettim.
Wot babasının oğluna <laughs> Benim mesela WoT'ta bir sürü premium hesap, premium hesap diyorum. Premium tankımın olma sebebi kendi emeğim ha. Üye kazandırma. Sonra onu da çaktılar mevzuyu. Onu da bir abiden, Eşkıya Klan'da bir abiden öğrenmiştim. Onu da çaktılar, çaktıktan sonra kötü tankları koydular, ben de bıraktım. Onlar da vardı zaten, onları da aldım, bundan sonra bıraktım. Bir de eskiden mesela üç tier'le yapıyordun, sonra iki tier, üç ile yapacaksın, beş ile yapacaksın, yedi ile yapacaksın diye böyle ee, şartlar getirdiler. Tamer ben burada ben burada duruyorum abicim. Aha Yakpanzer açıldı.
on altı saniyem var abi.
Tamam abicim.
Bakıyorum ona.
Bir sağdaki şeye geç- geçeyim ben. Tepeye de bakabilirsin. iki yüz altmışın yardıma ihtiyacı var gibiydi. <laughs> Hop.
Oo, o full canlıymış neredeyse ya.
V Z elli beş değil mi?
Aynen abi, ben kaçıyorum buradan.
Sen oradan aşağılara in işte. Şuralara falan inebilirsin. Ben de mi geri düşsem diyeceğim de. Bunlar
Yok abi, ben senin arkana bir yere geleceğim. Oradan atış yapmayı planlıyorum da. Şimdi buradan.
çok iyi. F V hala açılmamış. F V hala açılmamış. Benim can bin iki yüz. B Z'nin canı kaç acaba ya? Yarı gözüküyor burada ama. Tamer atışa hazır ol abicim. Bulunduğun yerde dur. Dur, nişanını kapat. Ona göre hareket edeceğim bak. Yukarıdan beri süreyim ama. F V dört bin beş. Nerede? B Z niye yazmıyor? Yazsana lan.
Şu şuradan bir yerden sıktı galiba abi o. Atış oradan geldiği gibi gördüm.
Hmm. Artileri açarsam eğer atışa hazır bekle. Menzil yetiyor mu buralara kadar? Yet- yetiyor olması lazım. Onun menzili çok.
Yetiyor da ben öleceğim.
Öleceğim mi? Spot mu yedin? V Z ha?
V Z kaptırdı geliyor bence yukarıdan abi. Kalmaz o oradan.
Anasını satayım aynen. Dönsem mi sana? Dur sana döneyim.
Dönüyorum abicim. Gir şu çukura gir. A P'ye geç. Nereye gidiyorsun iki yüz altmış bir? Ben Löw Scorpion ve E L C almıştım. Bir de C S. elli iki lis mi? Görüşün var mı Tamer'im? Helal be kardeşim.
yedi yüz elli sektirdim. <laughs> A M T'de.
<laughs> Çok iyi. Sen yükle. V Z güzel atışını kolla. Ben onu spotta tutacağım. Ya oğlum yap şimdi I S yedi bir güzellik be bu atışlara. Ananı satayım. Delme lan.
P V geldi buraya.
Nerede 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 nerede? Bizim artıyı indirdi değil mi? Tamer. Ee, kaçabiliyor mu?
Bu arkadan bir yerden vurdu ama bizim K M T'yi. Aynen.
Kaçabilir misin oradan?
Bizim K M T'yi vurdu.
Canı fulldür o köpeğin. Ben şuradan beri ilerlesem mi acaba? Sen de kaçabiliyorsan eğer.
Ha, oradan attı diyor.
Spot yemedin değil mi? Oradan mı atmış? Ha, okey. Ne satranç gibi maç oldu anasını sat.
Aynen, o tepenin oradan blind attı diyor abi. Orayı işaretledi ama.
Ne anlatıyor anlamıyorum ki. Yani o yandan mı git diyor, bu yandan mı git diyor. Neyse sen atışa hazır ol abiciğim. Tamer sapla ona. Çok güzel.
Ah be.
altı saniye. üç, iki, bir.
Ulan aslansın lan sen.
Zor.
Aslansın lan sen. Sen adamsın lan.
Nasıl bulacağız ki bilmiyorum ki vallahi. Dur bakalım.
Hadi bakayım.
Ölüm ölüm ölüm.
Domalma zamanı düşman geliyor.
Oh, selamünaleyküm. Biri bana mı seslendi? Aleykümselam abi. Kimin vadesi doldu aslanım? Acele söyleyin. Bugün kuyruk var kuyruk.
Hadi bakayım.
A- abi yok yok, biz bir şey soracaktık abi. Bana bak.
Ve aleykümselam Enes'im, hoş geldin.
Hakları boşuna meşgul etme delikanlı. Su yakmıyoruz biz burada. Can yakıyoruz can.
Tamer atışı hazır ol abicim.
O kimdi ya? O kimdi ya?
Sabit kal, atışı hazır ol.
O mu? Karadayı.
Ya da kepe gel koştur koştur, o da olur.
Karadayı. Efsaneye göre kutupların dayısı. Kimseye acımazmış.
Ama
Abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim.
Bir dakika abi.
Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
gel gel kepe girsen.
Yoldaş T R alt çizgi Bozkurt alt çizgi sıfır altı Karadayı Savrot'u arıyor.
Cap yapsak mı ki ya?
Kep yapsak körle bizi indirirler diye korkuyorum da neyse girelim bakalım. Ayrı yerlerde duralım. Gel. Koş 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 koş. Çabuk bak, ben benle bir kırk, bir otuz senle şey olacak. Hı. Nasılsın Enes'im, iyi misin abicim? Yetişemem çünkü iki yüz altmış birler de kaçıyorsa döner dururuz yani. Gözün gökyüzünde olsun abicim manevra için. Bir çalı arkasında sakın durma. Sakın o çalı arkasında durma.
İkisi de attı.
Aynen. Şuraya falan gel. Hı. Ah.
Tamam.
Ah. Ah. Hadi bak. Üf, ne easy'si anasını satayım. Ter akıttım la yürü. <clears throat> O bin yetmiş üç çok iyi oturdu ama var ya, şak diye anasını satayım. Üf. Hayırdır lan ha? Siz kimsiniz oğlum? Benim Tamer'im var lan yanımda, aslan gibi topçu kuvvetleri, Slav artileri. Hayırdır? altı K hasar, üç bin iki yüz asist. iki imha, elli altı üs ele geçirme. <laughs> Tamer'e bak, dört buçuk atmış. Çok iyi, çok iyi. Kaç deliş? Bir deliş. O F V'ye giren zaten.
Güzeldi güzeldi. <laughs> Klip geldi mi? Hadi bakalım. Evet. Bu maç kesin atılır. Anılar Diyarı YouTube'a atılır abi. I S yedi maçı Tamerimle bir de üf. Çiçek gibi öz kardeşim benim. iki on dört. Tamam. Buna yıldız çak abi. Şöyle üç yıldız.